Bir aydır vakit bulamadığım için kanala video atamadım. Bu bir aylık süreçte de Xbox Series S'imi satıp Series X'e geçtim. iki K yüz yirmi hertz yeni bir monitör aldım ve Xbox'ın kendi kablosuz kulaklığını aldım. Bunlar benim için yeni bir içerik demek ve kulaklık ve monitörle ilgili video çekip gelecek haftalarda kanala yükleyeceğim. Bu videoda aldığım şeylerden en önemlisi olan Series X'i konuşacağız. Bir yıl boyunca Xbox Series S kullanmış biri olarak Xbox Series X'e geçince gözlemlediğim en önemli farklar neler, bunları konuşacağız. Fazla uzatmadan videoya başlayalım. Şüphesiz Series S ile Series X arasındaki en büyük fark depolama kısmında ortaya çıkıyor. Series S'te bizlere üç yüz altmış dört gigabayt yer ayrılmışken Series X'te sekiz yüz iki gigabaytlık bir alan var. Arada neredeyse dört yüz otuz gigabaytlık fark var. Bir oyunun da ortalama elli gigabayt olduğunu düşünürsek Series X'te Series S'e kıyasla sekiz tane daha fazla oyun kurabiliyorsunuz. Series S sahibiyken aynı anda ikiden fazla oyun oynamadığım için üç yüz altmış dört gigabayt depolama çok da sorun olmuyordu. Fakat Series X'e geçince gerçekten çok rahatlamış hissettim. Onu indireyim, bunu da indireyim derken bitmiyor bir türlü depolama. Yani gerçekten Series X'e geçene kadar bu konunun öneminin farkına varmıyorsunuz. Series S'in ve Series X'in S S D hızı arasında hiçbir fark yok. Tek fark depolama kapasitesinde. Bir oyun Series S'te on saniyede açılıyorsa Series X'te de on saniyede açılıyor. Depolama konusunda farkında olmadığım bir sıkıntıyı çözmüş oldu Series X. Diğer en önemli fark da iki konsolun görüntüleme yeteneklerinde. Xbox Series S bin dört yüz kırk p yani iki K cihazı olarak tanıtılmışken Xbox Series X ise dört K cihazı olarak piyasaya sunuldu. Piyasaya sunulurken Xbox Series S iki K'da yüz yirmi F P S'ye kadar gücü çıkabilir diyerek tanıtılmış, Xbox Series X de dört K'da yüz yirmi F P S diye tanıtılmıştı. Bunlar pazarlama dili. Böyle bir şey gerçekte yok. Ne Series S iki K'da yüz yirmi F P S oyun oynatabiliyor ne de Series X dört K'da yüz yirmi F P S oyun oynatabiliyor. Gerçekte Series S yüz yirmi F P S verecekse ya dokuz yüz p'de verir ya da bin seksen p'de. Series X de yüz yirmi F P S'yi iki K'da verir. PlayStation beş kutusunun üzerinde de sekiz K yazıyor mesela. Ama gerçekte böyle bir şey yok. Pazarlama dili bunlar. Biz gerçeklerden yola çıkalım. İkinci yılını tamamlayacak olan Xbox Series S bu iki yıllık süreçte yeni nesil olarak çıkan oyunların yüzde seksenini bin seksen p altmış F P S olarak çalıştırdı. yüzde yirmilik kısımda da dokuz yüz p'ye düşen ama yine altmış F P S çalışan oyunlar vardı. Ben Xbox Series S'te oyunların performansından memnundum ama içimde ukde kalan bir ben bu oyunun en iyi halini görmek istiyorum hissi hep vardı. Bu benim tercihim. Görüntüyle veya F P S ile ilgilenmeyen biri için Series S her türlü yeterli olur. Zaten bunu hep söylüyorum. Nitekim Series X'e geçiş yaptım ve büyük bir fark gördüm. Oynadığım oyunların neredeyse hepsi çok keskin bir görüntüye sahip oldu. Oyunlardan aldığım zevk arttı. Eski nesle çıkmış olan R D R iki gibi oyunlar da Series X'te Xbox One X kod yolundan çalıştığı için gerçek dört K görüntüye çıktı. Oyunu bir kez daha oynama isteğim doğdu.
Battlefield bir gibi oyunlar F P S Boost özelliği sayesinde yüz yirmi F P S çalışabilme özelliğine sahip oldu. Şahsen depolamadan daha çok önemsediğim bir konuydu ve bu konuda da oyunların en iyi versiyonlarını oynadığım için oldukça mutluyum. Series S ile Series X arasında sadece bu iki fark var. İki konsolun işlemcisinin mimarisi, frekansı birebir aynı. Series S on gigabayt RAM'e sahipken Series X'te ise on altı var. S S D'leri arasında sadece depolama alanı açısından bir fark var. Bir de Series X'te C D sürücüsü var. Series S ise tamamen dijital bir konsol. Ama Series X sahibi olsanız da Game Pass alıp oyunlarınızı dijital oynayacağınız için bu konunun üzerine çok da konuşma gereği duymuyorum. Konsolun tasarımından bahsedecek olursak, Xbox Series S sahip olduğu güce kıyasla oldukça küçük bir cihazdı. Tasarımı sade ve güzel. Series X'te de aynı durum geçerli. Bu kadar güçlü bileşenleri oldukça küçük bir kasaya nasıl sığdırmışlar anlamak güç. Xbox Series S ve X'te bir mühendislik başarısı var. Takdir etmek lazım. Toparlayacak olursak, çok oyun oynamayan biriyseniz, oyunların görüntüsünden, F P S'sinden anlamam veya bunları umursamam diyorsanız Xbox Series S sizin için her türlü yeterli olacaktır. Ancak kendinize gamer diyorsanız, oyunları en iyi şekilde deneyimlemek istiyorsanız Series X almanız şart. Series X'e maddi gücünüz yetmiyorsa da merak etmeyin. Series S de işinizi görecektir. Ama bir noktada Series X'e geçmeyi hep isteyeceksiniz. Aldığım kulaklık ve monitörle ilgili ayrı ayrı videolarda gelecek. Xbox dünyası ile ilgili daha fazla video için videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.